Kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Merhabalar. Size çok güzel bir tığ işi göstermek istiyorum bugün arkadaşlar. Şöyle kalınca bir ipim var. Kalın iple öreceğim bunu. 5 numarada bir tığ kullanıyorum. Çantalarınıza, cep telefonlarınızın kaplarınıza takacağınız, boyuna atmak için bileklik, yani istediğiniz her yerde kullanabileceğiniz bantlar göstermek istiyorum. Yani daha doğrusu nasıl bantı örersiniz. Şöyle bir tane zincirimi çektim arkadaşlar. Bakın. Bir tane daha şöyle içine şu köküne batıp bir ilmek daha çıkaracağım. Bu şekilde. Şöyle bir tane ördüm arkadaşlar. Bakın. Bir ilmek daha buradan çıkarıyorum. Bunu da örüyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. 3 tane ilmeğimiz var şimdi tığımızın üstünde. Şu ikisini bırakıyorum. İlk ilmeğimi öreceğim ama ikisini şöyle bu şekilde tutuyorum. Bakın. Sonra ikinci ilmeğimi öreceğim ve sonra üçüncü ilmeğimi. Yine şu ikisini bırakıyorum. Önce ilk ilmeğimi örüyorum. Sonra ikinci ilmeğimi ve sonra üçüncü ilmeğimi. Yalnız bu ilmekleri biraz uzun ve bol tutmanız gerekiyor bu şekilde. Yine bakın şu ikisini bıraktım. Önce bir, sonra ikinciyi ve sonra üçüncü ilmeğimi örüyorum. Tekrar ikisini bıraktım. Önce birinci ilmeğimi örüyorum. Sonra ikincisini ve sonra üçüncü ilmeğimi. Dediğim gibi arkadaşlar yalnız şu ilmeklerinizi biraz uzun tutmanız gerekiyor. Bu şekilde ikisini bırakıyorum. Bıraktığınız zaman şöyle ikisini tutmanız gerekiyor. Yoksa kayma yapacaktır. 1, 2 ve 3. Tekrar ikisini bırakıyorum. 1, 2 ve 3. Bakın şöyle bir görüntüsü var gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Kemer örebilirsiniz. Kemer olarak kullanabilirsiniz. Yani bu 3 ilmeği 4'e 5'e de çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Çantalarınıza yapabilirsiniz takmak için. 1, 2 ve 3. Bakın arkadaşlar, şu ikisini şöyle bu şekilde tutmanız gerekiyor. Yoksa kayma yapacaktır ilmekleriniz. Önce birinciyi örüyorum. Sonra ikinci ilmeğimi ve sonra üçüncü ilmeğimi. Bakın yine 3 tane ilmeğim var. İkisini bıraktım. Önce bir, sonra tekrar bir ve sonra tekrar bir. İkinci ile üçüncü ilmeğimizi bırakıyoruz. Önce birinci ilmeğimizi örüyoruz. Sonra ikinci ilmeğimizi ve sonra üçüncü ilmeğimizi. Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir tığ işi bant olarak, yani anahtarlık olarak da yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Değişik kalınlık ipler kullanabilirsiniz. Ben şöyle kalınca bir ip seçtim. Çok da güzel duruyor ve çok da sağlam. Bu şekilde. Bakın. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Bakın arkadaşlar, şöyle iki ilmeğimi bıraktım. Şöyle parmağımla sıkı tutuyorum ama sol parmağımla, sol iki parmağımla arasında önce birinci ilmeği örüyorum. Biraz uzatıyorum sadece. Sonra ikinci ilmeği örüyorum ve sonra üçüncü ilmeği örüyorum. Bu şekilde. Yine son iki ilmeği bıraktım. Önce bir, sonra iki ve sonra üçüncü ilmeğim. Bu kadar kolay. 1, 2 ve üçüncü ilmeğimiz. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Örmek isteyen bayanlara kolay gelsin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın ve hoşça kalın.